Soft versiyon 4 programında değiştirme işlemleri. Şimdi bir tane sabit bir dolap, bir tane de serbest dolap attım. Şimdi bunların nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Mesela bu dolabı seçtim. Ben bunun genişliğini şuradan mesela 90'lık seçtiğimde gördüğünüz gibi otomatik olarak bu dolap sabit bir dolap 90 santim olarak değişti. Bir serbest dolabı değişimini yapmak için buradan yapamıyoruz. Aynı şekilde bu sabit bir dolabın da özelliklerine girmek için, değişiklik için şu ikona tıkladığımızda bunun özellikleri gibi değişimi buradan da yapabilirsiniz. Renk değişimini, gövde ile ilgili herhangi bir değişim, buradan da bu değişiklikleri yapıp tamam dediğinizde eklediğiniz dolapla ilgili değişim otomatik olarak yapılacaktır. Ama bu kaydettiğinizde projeye kaydolur. Yani buradaki sabit dolapta bu dolap türüyle ilgili değişim olmaz. Buradaki değişimler, başlangıç değişimleri sabit dolap ayarlarının dolap başlangıç ayarları menüsünden yapılması gerekir. Biz bunu şu anlık olarak değiştiriyoruz. Aynı şekilde bir tane serbest dolap koyduk buraya. Şimdi ben bir serbest dolabı değiştireceğim. Serbest dolabı değiştirmek için burada sağda sadece yerden yüksekliğini değiştirebilirsiniz. Özelliklerine girmek için yine ya çift tıklayacağız ya da şu dolap özelliklerine tıkladığımda bu sefer serbest çizim olduğu için serbest çizimle ilgili bir ekrana gelecektir. Serbest çizim, kabin çizim ekranı gelecektir. Diyelim ki ben bu dolabın genişliği 800 değil de 1350 genişliğinde olsun. Yeşil butona bastım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak boyutlandı. Serbest çizim menüsüne tıklayıp değiştir dediğimde artık bu dolapta bu şekilde değişime uğrayacaktır. Tabi sadece boyutları değil, renkleriyle veya kapaklarıyla, renkleriyle, birleşim yerleriyle ilgili de değişiklikler yapılır.